Merhaba arkadaşlar, Craft Gaming otuz beşten tekrar karşınızdayım. Ee, bugün sizlerle modlu Minecraft oynayacağız ama tabii ki de modumuz modum çok değil. Ee, iki tane modum var arkadaşlar. Şaka gibi, evet. O modu çok değil, kaç tane? Bir on tane vardır. İki tane falan. Ee, şunları atalım. Şunu al. Şunları at. Tamam. O dursun. Bunlar dursun. Şu iki tane yatak online oynarım diye yapmıştım. Belki ama arkadaşlar ya oynaya nasıl oynanacağını bulamıyorum. Şuraya bu yatağımı kırayım. Şuraya yapayım. Sonra lan neden bıraktım ki? Şunları al. Şunları. İlk önce şunu alalım. Şöyle crafting table yapalım. Onu buraya koyalım. Sonra şundan stick yapalım. Şundan fırın, ocak, fırın aynı. Hatta bir dakika. Gerek yok. Evet, gerek yok. Şundan al. Şundan al. Şunu bırak, şunu bırak. Şunları bırak. Şunu koy. Şunu koy. Bizde yakınlarda canavarlar var. Biz de hemen barışçılığı alalım. Nerede? Heh. Texture pack'im çok güzel arkadaşlar. Bence şu normalde dursun. Evet, biri Malice's Door modu bu. Bir de arkadaşlar şu küçük küçük bloklar oluyor ya. Onun sadece şu grass hali. O mod var. Başka da mod yok. Hadi bakalım. Yok. İlk önce kılıç yapalım.
Arkadaşlar evimi böyle bir yere yaptım. Şöyle suyun kenarında bir yere. Güzel oluyor, ben seviyorum. Şu da gül arkadaşlar. Neden söyledim ki şimdi? <laughs> Sanki bilmiyorsunuz gibi. Uf, iki tane yapalım şundan. Birinde de yemek pişirelim. Şuradan. Buna üç tane yeter. Şuna bir beş tane. Tamam. Ee, şuraya maden mi yapsak diye düşünüyorum arkadaşlar. Şuraya. Bence şuraya maden yapalım. Dur kürek yapayım da geleyim. Şunu şuraya koy. Tamam. Keşke tahtadan yapsaydım. Neyse. Şöyle gidebildiğimiz kadar gidelim. Döne döne gideceğiz arkadaşlar. Hı, kömür. Şimdiki. Şuradan aşağı doğru devam etsin bu maden. Sonra da buradan aşağı. Heh. Şuraya da bir tane şey. Tamam. Buraları geri kapatayım ya. Kötü durmasın.
Şöyle, heh. Şöyle döne döne gidelim. Ve neyse. Çok bir şey bulmadık ama yine de maden bulduk. Şu an çok açım. Şunu al, şunu al. Şunu al, şunu al, tamam. Ee, şu kömürleri koyayım mı? Şöyle. on altı oraya, on altı buraya alalım. Sonra şu demirimizi koyayım buraya. Ya süper bir mod ya. Tamam, orası madenimiz. Ee, arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Hepinize tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.